Her şeyin bir dokunuşla ulaşılabilir olduğu bir çağda yaşıyoruz. Bilgi, eğlence, sosyal bağlantılar. Hepsi anında parmaklarımızın ucunda. Hiç bu kadar çok kaynağa, bu kadar çok seçeneğe, bu kadar çok dikkat dağıtıcıya sahip olmamıştık. Ancak, paradoksal bir şekilde, hiç bu kadar motivasyonsuz da olmamıştık. Milyonlarca insanı etkileyen bu sinsice artan duyarsızlık, çoğu zaman tembellik, disiplinsizlik, hatta ahlaki zayıflık olarak yorumlanır. Peki ya bu sonuç yanlışsa? Ya sorun motivasyon eksikliği değil de, aşırı uyarımın gerçek bir içsel bağlantı kurma olasılığını boğmasıysa? Günümüzdeki birçok araştırmacının savunduğu ve Nazi toplama kamplarından sağ kurtulan Avusturyalı psikiyatrist Viktor Frankl'ın derin düşünceleriyle derinden yankılanan tez tam da budur. Frankl, ailesinin yok olmasına tanık oldu. Yıllarca ölüm, açlık ve vahşetle yaşadı. Yine de, kendinde hazdan veya özgürlük umudundan değil, çok daha derin bir şeyden gelen bir güç bulmayı başardı. Anlamdan. Frankl'a göre, insanlar her şeyden önce anlam arayışıyla hareket eder. Bizi hayatta tutan şey, konfor, zevk veya başarı arayışı değil, varoluşumuza hatta ve özellikle en zorlu koşullarda bile bir anlam atfetme yeteneğidir. Bu düşünce, bugün karşı karşıya olduğumuz gerçekliğe rahatsız edici bir ışık tutuyor. Eğer gerçek motivasyon anlamdan doğuyorsa, tüm bir toplum yalnızca zevk ve dikkat dağıtıcı şeyler aramaya şartlandırıldığında ne olur? Her can sıkıntısı anı bir videoyla, her mola bir bildirimle, her sessizlik dış uyaranlarla boğulduğunda insan ruhuna ne olur? Bu video radikal bir yansıma öneriyor. Belki de motivasyonsuz değilsinizdir. Belki de sadece tükenmişsinizdir. Kendi hedefleriniz olmayan hedefleri kovalamaktan, hiçbir şey katmayan içerikleri tüketmekten, sürekli bir dikkat dağınıklığı halinde yaşamaktan tükenmişsinizdir. Bu senaryoda motivasyon eksikliği bir kusur değil, bir semptomdur. Gürültünün ortasında daha temel bir şeyin kaybolduğuna dair bir uyarıdır. İşte tam da bunu keşfedeceğiz. Modern aşırı uyarımın amacımızı bulma yeteneğimizi nasıl aşındırdığını, günümüzde ne pahasına olursa olsun kaçınılan sessizliğin, boşluğun ve rahatsızlığın aslında kendini yeniden keşfetmenin yolları olduğunu ve tarihin cehenneminden sağ çıkan bir adamın fikirlerinin, günümüzün teknolojik ve varoluşsal kaosunda bize nasıl hala rehberlik edebileceğini. Eğer kendinizi hiç kaybolmuş, tükenmiş, ne yapılması gerektiğini bildiğiniz halde harekete geçemez hissettiyseniz, bu video tam size göre. Çünkü belki de ruhunuz yenilmiş değildir.
belki de size sadece eve dönme zamanının geldiğini söylemeye çalışıyordur. İnsan zihni, modern yaşamı tanımlayan sürekli uyaran bombardımanıyla başa çıkmak üzere tasarlanmamıştır. Binlerce yıllık evrimde beynimiz, aktivite ve dinlenme, odaklanma ve dağılma, mevcudiyet ve içe bakışın doğal döngülerine uyum sağlamıştır. Ancak son birkaç on yılda dramatik bir şeyler değişti. Her saniyesinin bildirimlerle, parlak ekranlarla, yapay seslerle ve dikkatimizi çekmek için yarışan bir bilgi çığınının doldurduğu bir aşırı uyarım çağına girdik. Bir zamanlar boş zaman olarak kabul edilen, düşünmek, hissetmek, sadece var olmak için ayrılan anlar, şimdi boşa harcanmış zaman olarak görülüyor. Teknoloji, bilincin bir müttefiki olmak yerine, çoğu zaman ruh için bir anestezik haline geldi. Sonsuz akışlarda geziniyoruz, içeriği önemsediğimiz için değil, sessizliğe dayanamadığımız için. Dizi üstüne dizi izliyor, kısa videolar tüketiyor, haberleri çılgın bir hızla tüketiyoruz. Bilgilendirmek veya gelişmek için değil, kaçmak için. Neyden kaçmak için? Kendimizden. Bu davranışın derin sonuçları var. Motivasyon ve zevkle ilişkili nörotransmiter olan dopamin, dijital uyarımın küçük yükselişleriyle sürekli olarak aktive ediliyor. Ancak bu yükselişler yüzeysel ve yapay. Onlara ne kadar çok maruz kalırsak, hayatın doğal uyarıcılarına karşı o kadar duyarsız hale geliriz. Bir zamanlar bizi heyecanlandıran şeyler, anlamlı bir sohbet, yaratıcı bir proje, sessiz bir yürüyüş sıkıcı gelmeye başlar. Beynimiz, yeniliğe ve anında doyuma bağımlı hale gelerek, derin olanı, yavaş olanı, anlamlı olanı değerlendirmeyi unutur. Modern motivasyonsuzluğun görünmez kökeni budur. Kolay zevk, gerçek motivasyonu öldürür. Her küçük duraklama fırsatı dijital bir ödülle doldurulduğunda, derinlemesine arzu etme yeteneğini kaybederiz. Hayatınızı değiştirmek istemediğinizden değil, ödül sisteminizin, başarıyı sadece taklit eden uyaranlar tarafından ele geçirilmesindendir. Ve bu bizi daha da rahatsız edici bir düşünceye götürüyor. Eğer can sıkıntısından kaçmakla o kadar meşgulsek, gerçekten önemli olan sorulardan da kaçmıyor muyuz? Çünkü varoluşun büyük soruları, sessizlikte, uyaransızlıkta ortaya çıkar. Viktor Frankl'ın insan acısı ve modern varoluşsal boşluk üzerine yaptığı uyarıda belirttiği gibi, modern insanın giderek daha az düşünme zamanı, daha az karar verme cesareti ve kendi anlamını bulma özgürlüğü var. Ancak onun bir insan olarak onurunu sürdüren şey, tam da kişisel anlam bulma yeteneğidir.
Bir sonraki bölümde, aşırı uyarımın neden olduğu bu ruhsal tükenmenin sonuçlarını daha derinlemesine inceleyeceğiz. Zihinlerimiz neden bu kadar yorgun ve düşünme yeteneğimizi kaybettiğimizde ne kaybediyoruz? Asla gerçek anlamda dinlenmeyen, asla susmayan, uyarılmadan, beklentisiz, dikkat dağıtmadan basitçe var olmasına izin verilmeyen bir zihne ne olur? Cevap basit ama yıkıcıdır. Parçalanır. Aşırı yüklü zihin düşünmez, sadece tepki verir. Tefekkür etmez, tüketir. Ve zamanla bu zihin en değerli yeteneğini kaybeder. Düşünme yeteneğini. Düşünmek, sadece düşünmekten daha fazlasıdır. Geri çekilip gözlemlemektir. Düşüncelerin yerleşmesine, duyguların şekillenmesine, değerlerin kendini göstermesine izin vermektir. Kimliğimizi inşa ettiğimiz, deneyimlerimizi anladığımız, gerçekten önemli olanla bağlantı kurduğumuz sessizlik ve derinlemesine işleme alanı işte budur. Ancak her mikrosaniye yeni bir uyaran tarafından işgal edildiğinde, bu hayati alan aşınır. Yerine, daha derin bir akıl yürütme çizgisini, hatta varoluşsal bir anlam arayışını sürdüremeyen telaşlı, endişeli bir zihin ortaya çıkar. Yorgun zihin, açıklık değil, rahatlama arar. Tehlike de işte buradadır. Çünkü sadece rahatlama arayan bir zihin, hızlı bir kaçış vaat eden her şeye bağımlı hale gelir. Sosyal medya, aşırı yemek, zihinsiz eğlence, kompulsif alışveriş, hatta aşırı çalışma, anlık rahatsızlıktan dikkat dağıtıcı her şey, uzun vadeli iyiliğe mal olsa bile. İşte tuzak. Aşırı uyarım, derinlemesine düşünmemizi engeller ve derin düşünmenin yokluğu, bizi aynı boş kalıpları her gün tekrarlamaya mahkum eder. Dahası, tükenmiş bir zihin, kendisiyle bağını kaybeden bir zihindir. İçe dönme anları olmadan, gerçek duygularımızı artık tanıyamayız. Ne istediğimizi bilmeyiz. Bizi gerçekten neyin harekete geçirdiğini belirleyemeyiz. Dış dürtülerin insafına kalırız. Önerilen, reklamı yapılan veya bize dayatılan şeylere göre yaşarız, içimizden gelenlere göre değil. Danimarkalı filozof Søren Kierkegaard, en büyük umutsuzluk biçiminin kendinden başka bir şey olmayı seçmek olduğunu söylemiştir. Ama eğer kendini bulmak için hiç zaman yoksa, insan nasıl kendisi olmayı seçebilir? Düşünmeyen zihin, kendi özünden yabancılaşmış bir zihindir. Ve motivasyonsuzluk dediğimiz şeyi besleyen de tam olarak bu yabancılaşma halidir. Çünkü duygularımızla, değerlerimizle, en otantik hedeflerimizle bağlantı kurmadığımızda, her eylem zorlama, yapay gelir. Motivasyon hiçlikten doğmaz, içsel bağlantının bir yan ürünüdür. Ve bu bağlantı sessizlik ister, alan ister, duraklama ister. Viktor Frankl'ın derinlemesine belirttiği gibi, uyaran ile tepki arasında bir boşluk vardır. O boşlukta tepkimizi seçme gücümüz yatar. Tepkimizde büyümemiz ve özgürlüğümüz yatar.
Peki o boşluk yok edildiğinde ne olur? Uyaran ile tepki arasında artık bir aralık olmadığında, artık seçim değil, sadece otomatik tepki olduğunda, bir sonraki bölümde bu sonucun derinliklerine ineceğiz. Bu aşırı uyarılmış çağda motivasyonsuzluğun kişisel bir başarısızlık işareti değil, anlam arayışında olan bir ruhun boğuk çığlığı nasıl olduğunu. Sıkışmış hissediyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Veya içimden bir şey beni emiyormuş gibi hissediyorum gibi ifadeleri duymak yaygındır. Bu ifadeler sadece yakınmalar değil, çoğu zaman derinlemesine bir tanıdır. Üretkenlik, performans ve yüksek başarı etrafında dönen bir dünyada, motivasyonsuz hissetmek genellikle kişisel bir başarısızlık olarak ele alınır. Sanki kişinin içinde doğuştan bozuk veya eksik bir şey varmış gibi. Ama ya gerçek tam tersi ise? Ya bu yaygın duyarsızlık, aslında hasta bir sistemin, yüzeysellikten boğulmuş bir ruhun belirtisi ise? Bu bağlamda, motivasyonsuzluk bir zayıflık değildir. Bir protestodur. Boş hedeflerin, dayatılan görevlerin, mutluluk vaat edip sadece boşluk veren uyaranların peşinden koşamayan bir ruhun boğuk çığlığıdır. Çok uzun süre dışa dönük yaşamış, asla içine bakmamış birinin sessiz çöküşüdür. Harekete geçmek istemediğinizden değil, amaçsızca hareket etmekten yorulduğunuzdandır. Güçsüz olduğunuzdan değil, sizi gerçekten temsil etmeyen bir hayata uyum sağlamaya çalışırken enerjinizi çoktan tükettiğinizdendir. Motivasyonsuzluk belirtisi acı verici bir gerçeği ortaya koyar. Anlam eksikliğinin olduğu yerde hareketi zorlamaya çalışıyoruz. Yalan bir yakıt kullanarak bir ateşi yeniden yakmaya çalışıyoruz. Ve ruh bunu biliyor. Bir şeyin yüzeysel olduğunu, gerçek olmadığını, sadece bir rol oynadığımızı hisseder. Ve işte o zaman felç ortaya çıkar, yetersiz olduğumuz için değil, bizi gerçekten harekete geçiren şeyden kopuk olduğumuz için. Yoksul bir toprağa ekilen, günde 24 saat yapay ışığa maruz kalan bir bitki düşünün. Büyüyebilir mi? Belki, ama zayıf, soluk, doğal ritminden kopuk olacaktır. İnsan zihni de, sürekli uyarım, aralıksız talepler içinde, kendi varlığında kök salmak için zamansız yaşadığında işte böyle olur. Motivasyonsuzluk, bu durumda, bedenin durmamız gerek demesidir. Ruhun ise eve dönmemiz gerek demesidir. Frankl, bunu cerrahi bir hassasiyetle zaten uyarmıştı. İnsan hayatında derin bir anlam bulamadığında kendini zevklerle oyalar. Ama dikkat dağıtma, tatmin değildir. Ve boşluk geri döndüğünde, çünkü her zaman döner, sorunun hareket eksikliği değil, yön eksikliği olduğunu anlarız. İhtiyacımız olan şey daha fazla üretkenlik değil, yeniden bağlantıdır. Ve işte tam da burada, toplama kamplarının cehenneminden sağ çıkarak bize birçok kişinin unuttuğu bir şeyi öğreten Viktor Frankl'ın derin düşüncesine giriyoruz.
Gerçek motivasyon konfordan değil, amaçtan doğar. Bir sonraki bölümde, felsefesinin kalbine dalacak ve anlam arayışının neden modern çağın varoluşsal boşluğuna karşı tek gerçek panzehir olduğunu anlayacağız. İnsanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden birinde, Viktor Frankl, AŞÇ, Dachau ve diğer Nazi toplama kamplarının dehşetini yaşadı. İnsanlığın en kötü yanına tanık oldu. Erkeklerin her şeyini, ailelerini, onurlarını, kimliklerini kaybettiğini gördü. Bedenlerin sayılara, yaşamların ise sadece hayatta kalmaya indirgendiğini gördü. Ve yine de açlık, acı ve ölümün ortasında bile şaşırtıcı bir şey fark etti. Bazıları, fiziksel olarak daha güçlü veya şanslı oldukları için değil, çok daha derin bir nedenle yaşam kıvılcımını canlı tutmayı başardı, hala bir nedenleri vardı. Frankl, net bir anlam duygusuna sahip olanların uğruna yaşanacak bir şey veya biri, kendilerinden daha büyük bir amaç, psikolojik çöküşe direnenler olduğunu fark etti. Buna anlam arayışı adını verdi ve bu fikri, psikoterapi yaklaşımının, yani logoterapinin kalbi haline getirdi. Frankl'a göre, insanlar Freud'un dediği gibi haz peşinde koşmaktan veya Adler'in öne sürdüğü gibi güç peşinde koşmaktan dolayı motive olmazlar. İnsanların en derin dürtüsü, varoluşlarında anlam bulmaktır. Bu anlam eksik olduğunda, varoluşsal boşluk ortaya çıkar. Bugün dikkat dağıtıcı şeylerle, toksik üretkenlikle ve kesintisiz uyaranlarla kamufle ettiğimiz boşluk. Frankl'ın çalışmalarının en etkileyici yönü, anlamın acıda bile, aşırı acıda bile bulunabileceğinin fark edilmesidir. Onur, seçim, aşkınlık için her zaman yer vardır. Hayatın anlamı asla bitmez, derdi, kaçınılmaz acının karşısında bile. Bu, iyi olmalıyız ki üretebilelim, motive olmalıyız ki hareket edebilelim gibi modern mantığı tamamen sorgular. Frankl bunu tersine çevirir. Çoğu zaman, anlamlı bir şekilde hareket ederek gücü yeniden keşfederiz. Amaç bir lüks değil, temel bir psikolojik ihtiyaçtır. Bu anlayış her şeyi değiştirir. Eğer motivasyon anlama bağlıysa, o zaman yokluğu bir zayıflık işareti değil, gerçekten önemli olandan kopukluğun bir işaretidir. Ve bu kopukluk, boş hedefler, statü, sosyal onay, sayılar, dış görünüşler o için yaşadığımızda yoğunlaşır. Frankl bizi başka bir soru sormaya davet ediyor. Ne için yaşıyorum? Daha fazla enerjim olsun mu? Değil, yataktan kalkmaya değer mi? Daha üretken nasıl olunur? Değil, beni gerçekten ne harekete geçiriyor? Kendi sözleriyle, insan, herhangi bir nasıla dayanabilir, yeter ki bir nedeni olsun.
Ve bu nedenin büyük bir şey olması gerekmez. Bir çocuk olabilir, kişisel bir görev olabilir, bir ideal, hatta basit bir görev olabilir ama içtenlikle yaşanmalıdır. Esas olan, onun gerçek olması, içeriden gelmesi, sizi anın aciliyetinden daha büyük bir şeye bağlamasıdır. Peki bu anlamı, gürültülerin, dikkat dağıtıcıların ve baskıların istila ettiği bir hayatta nasıl yeniden keşfederiz? Bu yeniden bağlantının gerçekleşmesi için nasıl yer açarız? Bir sonraki bölümde, tam da bunu, sessizliğin, duraklamanın ve rahatsızlığın daha amaçlı ve mevcut bir yaşama açılan kapılar olarak gücünü keşfedeceğiz. Uyaransızlığın neredeyse bir tehdit olarak görüldüğü bir toplumda, sessizlikten bahsetmek sapkınlık gibi gelebilir. Sessizlik bizi yüzleştirir. Bizi kaçtığımız şeyleri dinlemeye zorlar. En kaotik düşüncelerimizi, en bastırılmış acılarımızı, en rahatsız edici sorularımızı. Ve yine de, anahtarı gerçekten önemli olanla yeniden bağlantı kurmada yatan, bu görünüşte düşmanca bölgededir. Modern insan, boşluktan korkmaya şartlandırılmıştır. Beklemeye dayanamazlar, yalnız kalmaya tahammül edemezler, sadece var olmayı bilemezler. Ancak bu boşluk, uyaranlarla dolu olmayan bu alan bir hata değil, bir davettir. Duraklamaya, gözlemlemeye, yeniden düzenlemeye bir davet. Çünkü ancak gürültü kesildiğinde, bilincin sesini gerçekten duyabiliriz. Ancak fazlalık dağıldığında, esas olan ortaya çıkabilir. Frankl, yaşamın her birimizden bir yanıt talep ettiğini söyledi. Ancak yanıt vermek için önce dinlemek gerekir. Ve dinlemek, bu doygun dünyada, unutulmuş bir sanat haline gelmiştir. Sürekli bilgi akışına, görüşlere ve dış beklentilere o kadar alışkınız ki, kendi iç çağrımıza sağır hale geldik. Bu çağrı yüksek veya gösterişli değildir. Bir düşünceyle diğeri arasındaki boşlukta fısıldanan ince bir sestir. Ve ancak sessizliğe yer açtığımızda yakalanabilir. Telefonu kapatmak. Başka bir görevi reddetmek. Gerekli olmayan şeylere hayır demek. Tüm bunlar başlangıçta rahatsız edici gelebilir. Ama bu rahatsızlık, otomatik olandan çıktığınızın bir işaretidir. Netliğin bir habercisidir. Çünkü motivasyondan önce sessizlik gelir. Hizalanmış eylemden önce dürüst dinleme gelir. Ve amaçtan önce, kaçtığınız şeyle yüzleşme gelir. Ve evet, sessizlik rahatsız edici olabilir. Güvensizlikleri, şüpheleri, kırgınlıkları ortaya çıkarabilir. Ama aynı zamanda unutulmuş değerleri, otantik arzuları, keşfedilmemiş yönleri de ortaya çıkarabilir. Uyaran yokluğunda hissettiğimiz rahatsızlık düşman değildir.
yeniden bütünleşme sürecinin başlangıcıdır. Ruhun, daha önce telaş ve gürültüyle boğulmuş olanın, çok uzun süredir görmezden geldiğimiz gerçekleri fısıldamaya başladığı bu alandadır. Viktor Frankl'ın yazdığı gibi, her birimiz kendi hayatımızda eşsiz bir anlam, kendisine ait bir misyon bulmak zorundadır. Hiçbir hayatın yerini doldurulamaz, hiçbir kader tekrarlanamaz. Her biri yeri doldurulamazdır. Ama bu misyonu nasıl duyarız, bu çağrıyı nasıl tanırız, eğer hiç durup dinlemezsek? Bir sonraki ve son bölümde en önemli adımı ele alacağız. Bu sessizliği nasıl anlamlı eyleme dönüştüreceğiz? Dışsal uyarım yoluyla değil, içsel bir amacın otantik ifadesi yoluyla duyarsızlıktan nasıl çıkacağız? Çünkü gerçek motivasyon, kaçmaktan vazgeçip nihayet niyetle yaşamayı seçtiğimizde ortaya çıkar. Artık otomatik pilotta yaşamaya devam edemeyeceğiniz bir an gelir. Boşluğun dikkat dağıtıcılıktan daha yüksek sesle konuştuğu, yorgunluğun başka bir videoyla, başka bir kaydırmayla, başka bir görevle giderilemediği bir an. Bu, kırılma anıdır ve paradoksal olarak, aynı zamanda başlangıç noktasıdır. Çünkü ancak dışarıda bulunabilecek şeyi içeride aramaktan vazgeçtiğimizde, nihayet doğru yönde ilerlemeye başlarız. Gerçek motivasyon gürültülü değildir. Kolay vaatler veya hazır formüllerle gelmez. Başkalarını memnun etme, dış hedeflere ulaşma veya dayatılan standartları takip etme arzusundan doğmaz. İçinizdeki pazarlıksız olanla, en derin değerlerinizle, unutulmuş hayallerinizle, en ham gerçekliğinizle temasa geçtiğinizde ortaya çıkar. Sessiz ama acımasız bir güçtür. Bir kez tutuştuğunda, dünyadaki eyleminizi tamamen dönüştüren bir kıvılcımdır. Ve bu, kahramanlık gerektirmez. Büyük jestler veya radikal değişiklikler talep etmez. Basit şeylerle başlar. Gürültüyü kapatmakla, kendine dürüstçe bakmakla, bu artık bana hizmet etmiyor demenin küçük eylemiyle. Kaosun tersine gitme, her yöne çılgınca koşmayı durdurma ve içeri doğru yürümeye başlama hareketiyle. Çünkü amaç, bu içsel alanda şekillenir. İşte orada, zorunluluktan değil, anlamdan dolayı, dürtüden değil, seçimle, kaçmak için değil, gerçekten kim olduğunuzu ifade etmek için hareket etmeye başlarsınız. Motivasyonsuzluk bir kusur değildir. Bir davettir. Yüzeyde yaşamayı bırakıp gerçek olana dalmaya bir çağrı. Yeniden bağlantı kurma, sessizliğe yer açma, kendi varlığınızı yeniden kazanma, niyetle hareket etme zamanının geldiğinin bir işaretidir. Viktor Frankl cehennemden sağ çıktı ve oradan güçlü bir gerçekle çıktı. Bir insandan her şey alınabilir, tek bir şey hariç. İnsan özgürlüklerinin sonuncusu verilen herhangi bir koşulda tutumunu seçmek, kendi yolunu seçmek.
Bu özgürlüğe hala sahipsiniz, şimdi bile. Ve bunu yüzeysellik döngüsünü kesmek ve yeni bir anlatı başlatmak için kullanabilirsiniz, uyaranların insafına kalmayıp, amacınız tarafından yönlendirildiğiniz bir anlatı. Bu mesaj sizde yankı bulduysa, yorumlarda bize bildirin. Bugünden itibaren neyi geride bırakacaksınız? Kendi sesinizi duymak için hangi gürültüyü susturacaksınız?